Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lanetli bebek oynuyoruz.
Hello and congratulations.
Evet, başladık.
Your application has been successful, and we're very pleased to welcome you to the Crown Childcare family.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum?
Report to reception for orientation.
Şu anda asansördeyiz.
Your journey with us starts today.
Ama asansörde niye ayna yok oğlum? Açıl artık. Heh, tamam. Allah'ıma şükür.
Good morning and welcome to your first day at Crown Childcare.
Şimdi otele geldik. Otel ne işte bilmiyorum tam olarak.
Let's get started.
Neyse ne işte.
Log on to the computer to print your contract.
Ha, kilitliymiş burası. Bu ne?
We encourage you to read each section carefully before signing.
Bu ne ya? Ne oluyor? Arkadaşlar şu anda ben ne yapacağım burada? Ee, bir şey olmuyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım oğlum? Bu Bu ne? Bu ne oğlum? Bu para ne işe yarayacak? Ya bu ne? Çok karmaşık bir şey. Bir bölüm. Ha, burayı mı atacağız? Yo. Ha, evetmiş. Ya ne alıyoruz? Bak C koptu. C koptuğuna göre kesin onda bir şey var. C niye kopmuş? Neyse B'ye bastım. Ver artık. Hadi.
You seem very busy doing something. Have you tried the note on the side of the computer?
Ha, şimdi verdi. Abi ben bunu ne yapacağım? Ee, ne yapacağım lan ben bunu? Ha, otur varmış lan. Ha, ne yapacağım şimdi? Ne oluyor oğlum? Ar Ha, bilgisayara giriş yapacakmışız. Hı? Şifre ne? Şifreyi nereden bulacağız? Hmm, ee, şifreyi nereden bulacağız? Arkadaşlar şifreyi nereden bulacağım bilen var mı? Şifre de yazmıyor ki hiçbir yerde ya. Of. Hiçbir ipucu falan da yok ki. Ne yapacağım?
Bu ne oğlum ya? Ya abi çıldıracağım. Buralara bakayım. Şifre nerede olabilir? Aa, burada yazıyormuş. on sekiz doksan beş. bin sekiz yüz doksan beş. on sekiz doksan beş. Ay dur. on sekiz doksan beş. Nerede? Heh. Tamam oldu. Bu ne? Tamam. Oha abi ne oluyor? Makine patladı lan. Sözleşmeyi imzalayacağız. Kalem yok ki oğlum, neyle imzalayacağım ben bunu? Bir, baş, bir şey de olmuyor ki. Ya. Heh, bir dakika. Ya niye olmuyor bu? Kalem yok ki. Sözleşmeyi imzalayacakmışım ama. Kalem yok işte ama kalem nerede? Kalemi bulmak lazım. Kalem yok yok. He, kalem tut. Kalem. Uy, kalem de güzelmiş he. Kaliteli maliteli. İmza.
Welcome to the family, employee two two five.
Bakım bölmesi neresi lan?
Place your contract in the care hatch and collect your employee card.
He. Burası. Bir şey diyeceğim abi. Bu ne? Bu nasıl bir bölüm? Aa, personel kaldı. Gel. Nereye takacağız? Aa, burası açıldı. Selamun aleyküm. Pis pis bakıyor lan bu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya.
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being.
Evet, bakıcıymışız. Şimdi bebekle oynayacakmışız.
You can start with some light entertainment. Toys have been provided.
Ağlama lan. Şu bebeği var ya bak dövesim geldi ya. Ya çok tatlı aslında da şeytana dönüşüyor sonra. Geber lan. Yer.
Ay. Na, na, na. Ya of git. Geber tamam mı? Ur. Geber geber geber. Ağlasana lan. Yaramazlar köşesi ne oğlum? Burası nere? Ha bana ne? Oğlum bu bebek nasıl ağlıyor? Gülüyor lan. Lan senin canının acıması gerekmiyor mu? Niye gülüyorsun?
Entertainment has its place, but his growth is essential.
Çocuk yer...
Take him upstairs to be fed, then back downstairs to change him.
Allah'ım yarabbim mal mı bu? Evet biberon bulmamız gerekiyormuş. Sen bir konuş. Aa kapı açıldı lan. Abi yanlışlıkla kapıyı açtım. E biberon nerede burada? Ya ağla be bana ne? Oha lan beli kırıldı çocuğun. Bir dakika bunun üstüne kapı kapatabiliyor muyum? Abi çocuk niye ezilmiyor? Ama ben ezmek istiyorum seni. Aa geberdi. Geber be. Bana ne lan ağlarsan ağla. Mo. Öf bir susmadı ya. Of ben daha sana biberon bulacağız ya. Of. O uyku odası da varmış lan. Ne güzel. Yatasım geldi oğlum buraya ya. Çok iyi. Ya nerede bu biberon? Biberon yok. Biberon nerede? Of. Uy. Bu hala ağlıyor mu? Aa ağlamıyor.
Look at you two having so much fun. A reminder, you still haven't fed or changed him.
Ne bakıyorsun lan? Bebe. Oğlum çocuğun kafası koptu. Niye ağlamıyor bu? Ya uf bir sus ya. Ağlayıp duruyor bu da.
Ya oğlum. Ya geber ya. Nerede bu Allah'ın belası biberon? Abi çıldıracağım ya. Biberon yok. Bir biberon nerede? Allah'ım yarabbim. Ya nerede bu biberon? Burası da aynı yere çıkıyor. Ha, biberon üst kattaymış lan. Bir de besliyoruz beyefendiyi maşallah. Ha, biberon buradadır ya. Nerede olacak? Ha, buradaymış lan. Körüm ben herhalde. Şimdi ha. Kay şuradan. Lan biberon uçtu. Evet, zıkkımlansın bir. Zıkkımlanıyor. Ya niye altına sıçıyorsun geri zekalı ya. Of. Altına sıçtı. Nerede bu bez? Heh.
A daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
Gelsin oğlum. Ya bir sus. Ya bir geber ya. Of. Arka plan müziğine ne oldu lan? Ya yat geber ya. Of. Geri zekalı bebek. Sıç tamam ya. Uykuya nereden hazırlanıyor lan bu? Oğlum. Dağlayıp duruyor ya. Dur şunun kafasına atmayı deneyeceğim. Ha, yok lan olmuyormuş. Ma.
Geber tamam mı, ağlayıp duruyorum al. Eee. Şimdi bunun kafasına atacağım mı? Bir şey diyeceğim, uykuya nasıl hazırlanıyor lan bu? Senin kafanı tavlayacağım tamam mı? Git ya of. Bebekten nefret ediyorum. Ya ne bakıyorsun öyle acı acı ya? Yemezler. Çocuk iki bin kere takla attı, seviniyor. Ağla biraz da oğlum. Bebeğin bacakları kırıldı. Ne bakıyorsun lan? Arkadaşlar bu oyun bence daha çok bebeğe zarar verirken o şey oluyor lan. Arkadaşlar video acayip uzun oldu bu arada. Çok e, özür dilerim ama ya. Wow. Ya bir dur ya. Uf. Bak sus. Var ya seni artık. Yemin ediyorum gebertirim. Piu. Geber. Ananı satayım, bebek geberdi lan. Yan. Lan ne oluyor sana? Yılan. Geber tamam mı? Gerizekalı, sen bana mı vuruyorsun? Beni ne takip ediyor oğlum bu? Ben sana kimden kaçıyorum? Gel lan buraya. Buraya gel.
Ya of, sen de bir ağlama artık ya. Of. Başlayacağım şimdi. I know. Çok kötü davranıyorum. Oğlum niye bebek oldum? Geber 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 geber.
Ya bu Asya Masya yeni gelin gidiyor, bilmem ne olmuş diye dedi ki bu da çıkacağım devlet okuluna gideceğim diyor, tamam mı? Ben biraz araştırdım onu, okullar hiç iyi değil diyorlar. Artı Asya gidiyor, Deren gidiyor, bilmem ne gidiyor diye okul o iyi mi olacak ya, ruh musun? Onlarla konuşamayacaksın, edemeyeceksin. Aptal aptal işler var ya.
Ay bak bende ne var.
Mesela sen orada ağlıyorsun ya da herhangi bir sorun yaşıyorsun.
Gel.
Matematik öğretmeni e, veya din kültürü öğretmeni koşa koşa müdüre gidiyor
Ne oluyor lan bebe? Delirdi mi yine?
Gülsüm Hanım karısı şu dedi,
Lanetlenmiş bu bebek. Ne oluyor lan, siktir git.
Yapmıyorlar işte.
Git. Ne yapıyorsun lan sen?
İlkokul çok güzel varmış. Gerçi dün gruptan da yazıldı. Ben onu çok araştırdım. Gelmeden önce de çok araştırdım. Yani o Nurgül'ün Sofya'ya ilk olarak
Koltuk dönüyor oğlum.
Geçen sene kışı kışında geldiğiniz zaman ben dedim açıkçası bu okulu hiç beğenmemiştim dedim. İstememiştim. Ama ben sizi hep böyle yani istemem yani
<laughs>
Çünkü niye? Oralar daha akademik, daha dershane kökenli, daha şey odaklı. Burası biraz daha insan, insan tarafı. Ama
Bir şeydi burada.
Türkçeci bak ters bir kadın mesela. Ters gibi gözüküyor. Ondan sonra o sonra mesela arkamdan geldi,
Ne bakıyorsun lan bebe? Al bak sana lanetli bebeğini getirdim. Al.
yandı, yandı, plaketlendi, utandı.
Ya kalkamıyorum ki.
Şey yapıyorsun dedim. Dedi ki ben kendim söylemiyorum, sizi söylüyorum.
Heh.
Dış görünüşe bakıyor.
Allah'a şükür.
Diyor ya var ya diyor.
Otur lan otur.
Zaten kadın niye özellikle yapıyor?
Otur nerede?
Bak böyleyken böyle, şöyleyken şöyle. Her veliye aynı açıklamayı yapmıyor diyor. Yeni veliye yapıyor. Yani artık senin de anladığını iyi kötü, benim de anladığımı fark etti, ilgilendiğimizi fark etti ya. Ben tam istediğim veliyi buldum diyor. Tam diyor. Bundan iyisi inşallah neyse diyor, müdüre diyor. Ama yani o da şuna kızıyor. Mesela eee, bize ters geliyor olabilir.
Abi bu bebek nasıl uyuyacak?
Böyle yapmış, bunu böyle yapmış. İşte orada bunlar yapmış, bunlar yapmış.
Uyumuyor ki.
Neden böyle oldu ben anlamıyorum. Ders tekrarı da yaptık. E, e, okulda da tekrar ödevleri kendisi yapmadığı için işte kadın orayı çözemedi. Biri de diyor ki senin gibi bu çocuğu annesi babası gibi bir veliyle neden böyle ortam? Yani olmaması gerekiyor.
Bu bebek uyuyacak.
Onu, onu anlatmaya çalışıyor kadın, anladın mı? Aslında onu söylemeye çalışıyor tam tamına. Yani diyor ki sen anlıyorsun bak bunu yapabilirdi. Gülsima nasıl böyle bir şey yapar ya? Yani Gülsima mesela o gün sosyalci de bekliyor. Ya ben Gülsima'nın altmış almasına şok oldum ya. Çok şaşırdım doğrusu diyor. Gülsima'dan hiç beklemem.
Ya nasıl oluyor bu ya?
Ya çünkü beklentisi yüksek. Veliyi görünce onun davranış biçimini, saçını, başını, üstünü, başını gören böyle bir bambaşka bir aurası var çocuğun diyor yani.
Kar mı atacağım? Senin şeyini.
Çocuk belli ediyor kendini aslında. Aptalın potansiyeli var, yok değil ya. Ve bunu Ferdi de söyledi.
Abi bir şey diyeceğim, bu bebek nasıl uyuyor?
Bak aslında potansiyeli var. Ben bunu ben bunu farkındayım.
Biberon da yok olmuş.
Konuşmalarından, ondan sonra bakış açısından verdiği potansiyelinden dolayı oluyor demedi mi o kısa boylu öğretmen?
Ya uf, çıldıracağım ya. Abi.
Aynen de öyle. Bak herkes de ben ciddi
Abi bunun bebek nasıl uyuyor? Ne, ne yapmam gerekiyor anlamadım ki.
Ya
Ona uykuyu hazırla, bebeği değerlendir diyor da ya nasıl olacak?
sınıf öğretmeni gibi görüyorlar biliyor musun diyor. Lan bizim Didem'den sınıf öğre şey İrem'den sınıf öğretmeninden daha İlgileniyor. Sınıf öğretmeni Yani sınıf öğretmeni ama ortaokulların sınıf öğretmeni.
Terledim ya.
Şimdi o gün bana öyle bir şey dedi ama belki ben kötü niyet düşünüyorum.
Ya niye olmuyor bu?
Sema Hanım, mesajlarınızı görüyorum ama uzun uzun mesajları şu an gerçekten vallahi verecek cevap şeyim yok. Ee, cevap veremeyeceğim. Uygun bir zaman diliminde uygun gördüğüm mesajlara cevap vereceğim. Belki vereceğim dedim. Hemen arkasından bir daha aradı. Bir daha yazdı. Ceren Hoca'yla da toplantım var. Hani
Arkadaşlar ben bu e, şeyi nereden bulacağım?
dışında başka öğrenci yok
Nasıl uyutacağım ben bunu?
Ama yine de oradaki sınıf on üç tane öğrenciden oluşan sınıf öğretmeninden yine de dağılıyor.
Kitap okuyorduk yani. Öyle uyuyordu. Yani kitap alınmıyor ki.
Her şeyi mesaj atıyor.
Kitapları var burada ama alamıyorum ki.
Her şeyi arıyor. Bak haberin olsun. Haberin olsun.
Alamıyorum. Şu an var ya acayip sinirlendim. Çok sinirliyim.
İstemiyorum. Hani karnı ağrıyor diye eve gelsin onu alışkanlık haline getirmesini açıkçası
Oha. Buraya hiç bakmamıştım.
Ben de dedim ki onu alışkanlık haline yapmayacak bir şey.
Niye bu kadar var?
Oradan sen buradan ben varken yapmaz dedim gitti.
Bak artık uyu bak. Allah'ını sever. Bak gözünü seveyim uyu ya.
Ondan sonra şey yaptı yani. Dedi ki diyor şimdi ben sana bir ilaç vereceğim. Öyle bir iyi gelecek ki diyor. Gülsüm söylüyor. Gülsüm gel bir dakika sana ilaç içireyim dedi. Çay ocağı oturmuş. İşte bundan gizli söylüyor. Dolabında içli çay oynamış. Sohbet ettik birazcık diyor. Gayet güzel keyifli. Tek başına sohbet etmiş. Yani şeker mi?
Ha.
Şekerli su karın ağrısına iyi geliyor ya.
Yok oğlum bu ne lan?
Ondan sonra diyor iki saat kadar sonra bir daha ağrıyor, ağrıdı diyor. Bak şimdi var ya şahane geldi, çok iyi oldu. Başka, ben hiç doğada böyle şeyler görmedim mesela. Bu da revir yok işte, sıkıntı orada. Kendisi yaptı içirdi. Allah Allah dedim, sen ne diyorsun? Nasıl içti ya o şekerli garanti içti. Şekerli suyu içti mi? Ne? O şekerli su muydu? Yo yo dedim, ilaç yani yapmış dedim sonra. Durdu. Ağzından kaçıverdi. Sonra tekrar yazdı, dedi ki ya aslında gözlem yapıyorum. Sınıfta gayet gülüyor, neşeli. Ağrı kaldığı yerinde karnım ağrıyor diyor ama yani demek istiyor ki yalan söylüyor. Ben de dedim ki gülüyor musun, neşeli misin? E bu da şimdi çakıcı cevap verdi bana. Dedi ki benim dedi bir konu üzerine gülmem ya da bir şey, bir olayın hoşuma gidip gülüyor olmam o anda benim karnımın ağrımadığını mı gösterir? Ha?
Ha.
Ağrımadığını gösterir mi?
Ha, ben şimdi anladım.
Gülüyor olmam ağrımadığı anlamına
Galiba bu müziği koyunca o müzik esna e, müzikle uyuyacak.
sabah kalkıp O da haklı bak.
Müzik güzelmiş lan.
Niye yani yapmayacak gibi olursa ben
Bebeği nasıl alacağım oğlum? Tamam uyu hadi sen.
Kız üstünü niye giymedin sen? Ha? Giy hemen üstünü.
Evet arkadaşlar. Bu ne?
Kalk. Tamam. Giy şunu.
Bu ne?
Çabuk.
Piston yapıyorum. Al. Yerleştir. Al. Koy. Tamam. Son parça. Tamam, çok güzel oldu. Çok tatlı.